Gülseren Ceylan'dan Sevgililer Günü'nde sevgilisi Mehmet Ali Erbil'e şok sürpriz. Mehmet Ali Erbil kendisinden kırk yaş küçük olan sevgilisi Gülseren Ceylan ile ilişkisi gündemde kalmaya devam ediyor. Gülseren Ceylan Sevgililer Günü'nde komedyenin ismini dövme yaptırdı. O anlar ise sosyal medyada gündem oldu. Gülseren Ceylan Mali dövmesine Mehmet Ali Erbil aşkımın Sevgililer Günü hediyesi seni seviyorum diyerek Instagram'dan paylaştı. O anlar ise sosyal medyada gündem oldu. Kimisi neden bu kadar yaptın derken kimisi de çok yakışmış ifadelerini kullandı. İşte o kareler. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.